Garantili arabam Tuzla Oto Ekspertiz'den herkese iyi günler arkadaşlar. Airbag kontrolü hayat kurtarır diyoruz arkadaşlar. Canlı örneği şu an merkezimizde. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Aracımız iki bin beş model Peugeot dört yüz yedi. Evet, Hasan Ali Ustam, airbaglerimizi durumu nedir?
Evet abi, aracın airbagleri açmış.
Evet.
Dirençleri de kesilmiş.
Direnç konmuş, kesilmiş, kablo bile bağlanmamış.
Evet, sol tarafta e,
Burayı da açalım, airbag kısmını.
yolcu airbag araçta mevcut değil.
Evet, feneri de tutalım.
Mevcut değil.
Evet, airbag yeri kısmı boş. Evet, sürücü airbag kısmında yine aynı şekilde direncimiz var.
Sürücü airbag patlak. Sol ön direnç
Evet.
uygun değil.
Evet. Evet arkadaşlar, airbag kontrolü hayat kurtarır diyoruz. Şu an müşterimiz bilgilendiriliyor. İkinci el araç alırken mutlaka aracımızı yetkili oto ekspertizlerde detaylı ekspertiz yapmakta fayda var arkadaşlar. Airbag kontrolü hayat kurtarır. Allah korusun bir kaza anında boş airbagli bir araçla kaza yapıldığı zaman hayati önem arz eder. Herkese iyi günler diliyoruz arkadaşlar.